Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür video çekemiyorum ama hepsi bu ufaklığın yüzünden. Arkadaş kendini apartmanın boşluğuna atmış. Kurtarması da bize kaldı. İki gündür besliyoruz. Ve gerçekten aç. Hiç durmuyor. Benden çok yiyor. Al bakalım. Yani muhabbet kuşlarını bile bu kadar yemek yediğini görmedim. Gerçekten çok yiyor ve hızlı büyüyor. Tüyleri bir anda çıktı birkaç gün içinde. Ona güzel bir karışım yaptım. Bebek bisküvisi. Ee, gittim çocuklar için yeni doğmuş bu bebekler için olan mamalar var. Onlardan aldım. Karıştırdım birkaç ay daha. Püre haline getirdim ve böyle damlalıkla veriyorum. Yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Sonucu görüyorsunuz. İlk bulduğumda ölmek üzereydi. Ama şu anda gerçekten iyi durumda. Gezmeye bile başladı gördüğünüz gibi. Onunla ilgili küçük küçük videolar çekeceğim. Atacağım. Umarım beğenirsiniz. Ne diyelim, bir isim koyalım ona. İsmi ne olsun sizce? Siz karar verin. Böyle gezip duruyor. Gezmeye başladı. Gezgin diyesim var ama yine de sizin fikirlerinizi açığım. Hepinize iyi günler dilerim.